Emir veriyorum, pizzacıyı ara, tavuk döner ve ayran ne kadar diye sor. Evet. Şimdi arıyorum pizzacıyı. Bakalım.
Hatay Domino's Pizza Büşra ben.
Ee, bir şey soracaktım. Tavuk döner ve ayran ne kadar?
Efendim?
Tavuk döner ve ayran ne kadar?
Nereye aradığınızın farkında mısınız?
Yo hayır. Neresi orası?
Domino's Pizza.
Aa, pardon, kusura bakmayın.
Hı, hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs> Emir veriyorum, ilk adımı söyle, sonra da saçlarımı mavi ve pembe renge boya lütfen demiş. Sıla Selin Kalfa arkadaşımız. Evet, şimdi saçlarımı pembe ve maviye boyayacağım. Boyanırsa şöyle kamerayı da şöyle yapalım. Evet, Melda sendeyiz. Saçım koyu olduğundan pek olmamış ama olduğu kadarıyla artık. Zaten saç tepeşiriyle de boyadım saçımı. Yani kuaförümüz Melda Hanım boyadı. Ee, Melda Hanım'a <laughs> buradan teşekkür ediyorum. Emir veriyorum. Abi dışarıda çekebilirsen yoldan geçen birini durdur. Hangi yılda olduğumuzu sor. O cevap verince zaman makinesi buldum diye bağırarak uzaklaş. Bu tam benlik bir görev bence. Şu an hangi yıldayız?
Ne?
Şu an hangi yıldayız?
Hangi yıldayız? iki bin on altı galiba.
Oha, zaman makinesini buldum. Oha. Emir veriyorum, amuda kalkıp su iç. Ben amuda kalkamıyorum. <laughs> Sıkıntı orada. Benim kazada sol kolum çıkmıştı. O yüzden ee, amuda kalkamıyorum yani, sol taraf biraz. Emir veriyorum, çoraplarını göster. Ya bu nasıl bir fantazidir, bu nedir abi, anlamıyorum abi. İşte çoraplarım siyah değil ama Fatidas X'e. Emir veriyorum, saçını jöle ile havaya dik. Ya bunlar abi, sizin benim saçımla alıp veremediğiniz ne ya? Gerçekten anlamadım. Melda jöle alıp gelir misin? Abi bu saçı jöle bile dikmiyor lan. Oğlum en güçlü jöleyi kullandım, dikilmiyor. Bunu kullandım lan. Abi saçı nasıl dikeceğim ben? Baksanıza kadraja bile girmiyor. <laughs> Kafamdan büyük saçım. Dikilmiyor arkadaşlar, olmuyor. Teknik arızalardan dolayı Melda Hanım şu an aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Evet. Emir veriyorum, saçını olabildiğince dağıt, sonra da inek yalamışa çevir. Bu nasıl bir fantezidir ya? <laughs> Arkadaşlar bunu yapabileceğime inanmıyorum ama yapacağım. Saçım zaten jöleli, ilk defa hayatımda ilk defa, ya ilk defa demeyelim de seneler sonra ilk defa saçıma jöle sürdüm. Ve şu an saçımı olabildiğince karıştırıyorum. Büyük ihtimal ben bu videodan sonra devam edemem. Gider bir saçımı yıkar veya duş alır gelirim. Ve lanet girsin! Evet, oldu mu? Şimdi inek yalamış yapacağım. Hem de bu Memoli tarağımla.
Ben Memoli'yim, gözlerim mavi kızlar hasta.
Aman.
Arkadaşlar niye saçlarıma bu kadar eziyet ediyorsunuz anlamıyorum ya. Lanet olsun. Emir veriyorum abi, arkadaşımın yakınlarda doğum günü de ona Elif Doğa doğum günün kutlu olsun der misin? Lütfen de, cidden çok sevinirim demiş Ceren Özdemir arkadaşımız. Merhaba Elif Doğa. Sanırım senin doğum gününmüş. Arkadaşım benden doğum gününü kutlamanı istedi. O yüzden doğum günün kutlu olsun. Bu da benden sana bir hediye. Sana bir pasta yaptım. Ve bunu şimdi senin yerine üfleyeceğim. Umarım doğum günün güzel geçer ve güzel yerlere gelirsin. İleride başarılı bir birey olman dileğiyle. Ama dileğimi herkes duydu. Neyse, pasta yemek ister misin? Evet, pastayı senin yerine ben yiyeceğim. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Bakalım pasta nasıl olmuş? Oha, çok güzel lan. Evet arkadaşlar, ee, siz de bana bir şeyler yaptırmak istiyorsanız veya sorular sormak istiyorsanız hashtag emir veriyorum şeklinde sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videonun altına yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç.